Kızım.
Efendim anne.
Kızım.
Efendim baba.
Bak bakkaldan 5 kilo sigara, bana 2 tane sigara, bir 5 kilo 5 kilo salatalık, 5 kilo domates, 20 kilo da su, 1 kilo da anana şey alacağım. Hamsi. Tamam mı?
Tamam babacığım.
Hadi git al gel. Kızım kapıyı aç.
Efendim.
Bir de kardeşini çıkaracağım. Allah Allah.
Tamam baba.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Size laf ediyor.
Gel.
Abla beni hani götürecektin.
Ya bak bir dur ablacığım, daha yeni geldim. Çok yorgunum.
Dışarı getir.
Allah Allah.
Abla hani beni dışarı götürecektin?
Bak yemin ederim boğulacağım seni şimdi ya. Üst değiştirme yok. Giy şu montu. Giy. Tişörtü değiştirmeyeceğiz tamam. Anne baba biz çıkıyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.